Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu haftaki bölümümüzde hepinizden çokça istek olarak gelmiş olan bir konuyu ele alıyorum. Timelapse. Timelapse nedir? Kabaca bundan bahsedeyim. Timelapse genelde demiştim ama gelin görün ki yaklaşık bir sene oldu ben o videoyu yayınlayalı ve hala e, timelapse'leri nasıl düzenleneceği konusunda bir video hazırlamamışım. Nihayet geldi. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan Adobe Premiere'e geçelim. Şimdi ilk olarak Adobe Premiere'de yeni bir sekans açalım. Full H D çözünürlükte ve basit bir şekilde buraya çift tıklayarak timelapse yapacağımız fotoğrafların kaynağına gidelim. Klasörü bulalım ve orada ilk fotoğrafı seçelim ve alttaki image sequence'ın seçili olduğundan emin olalım. O seçili olduktan sonra o şekilde aç dediğimizde o klasördeki bütün fotoğrafları arka arkaya bir video gibi oluşturup Premiere'in içine aktaracak. Ve biz bunu timeline'ımıza aktardığımızda işimiz bitmiş oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere demeyeceğim tabii çünkü daha yapacak çok şey var. Mesela burada fit to scale diyerek timelapse'imizi oluşturan fotoğrafların boyutunu videomuzun çerçeve boyutuyla aynı boyuta getirmiş olduk. Direkt oturdu görüntüye. Çünkü fotoğrafların çözünürlüğü çok daha büyüktü Full H D'den. Şimdi bu sayede onları küçültmüş olduk. Peki başka ne yapabiliriz? Timelapse'imizi tekrardan timeline'ımıza aktaralım ve buradan boyutuyla ilgili oynamalar yapalım. Burada Effects and Controls panelinden Motion'ın altındaki Scale butonunu kullanarak videomuza bir zoom in, zoom out etkisi yaratacağız. Bunu da nasıl yapıyoruz? Videonun başına gelip veya başlamasını istediğimiz noktaya gelip buradaki scale'e bir keyframe ekliyoruz ve çözünürlüğü, daha doğrusu boyutu değiştiriyoruz. Daha sonra değişimin bitmesini istediğimiz noktaya gelip burada ben videonun sonunu seçtim. Bir değişiklik yapıyoruz boyutta ve kendisi oraya da bir kendiliğinden keyframe ekliyor ve bu sayede ikisi arasında akıcı bir geçiş elde etmiş oluyoruz. Aynı şeyi timelapse'imize bir slide hareketi eklemek için de yapabiliriz. Bunun için de scale yerine position'a geliyoruz ve onun üzerinde yine hareketin başlamasını istediğimiz noktaya gelip bir konumlandırma belirliyoruz ve bir tane keyframe oluşturuyoruz. Daha sonra hareketin bitmesini istediğimiz noktaya gelip yine bir nokta belirliyoruz. Bu sefer keyframe ikinci keyframe'i kendiliğinden koyuyor ve hareketi elde etmiş oluyoruz. Şimdi işleri bir adım öteye taşıyalım. Bu sefer fotoğrafları seçerken image sequence olarak değil de hepsini toptan bir hep birlikte aç diyoruz.
Ve bunların hepsi buradaki project panelimizde seçiliyken sağ tıklayıp Speed ve Duration'dan bunların süresini bir frame'e indiriyoruz. Yani her biri sadece bir frame gözükecek. Daha sonra bunları topluca tutup indiriyoruz timeline'ımıza ve hepsini oraya yine video gibi aktarmış olduk. Peki bunun ne gibi bir avantajı var bize? Şimdi ben bunların hepsini seçip topluca sağ tıklayıp Replace in After Effects Composition'ı seçersem bütün bunları olduğu gibi After Effects'e atacak. Ve bu noktada yine hepsi seçiliyken örneğin S'ye basarak hepsinin scale'ini yani boyutunu ayarlayabiliyoruz. Ve bir değişiklik yaptığımızda hepsi seçili olduğu için bu hepsini etkileyecek. Örneğin bunun scale'ini herhangi bir değere getirip oraya bir keyframe koyduğumda hepsi için bunu yapacak. Ve ileri başka bir noktaya gidip orada tekrar bir değişiklik yaptığımda yine hepsi için keyframe'leri oluşturmuş olacak ve daha önce Premiere'de yaptığımız etkinin aynısını burada da elde etmiş oluyoruz. Peki neden burada aynı şey için bu kadar fazla uğraşıyoruz? Çünkü After Effects'te bu frame'lerin her birinin bağımsız olması bize bir sürü avantaj sunuyor. Bunların üzerine tek tek bağımsız değişiklikler yapabiliriz veya After Effects'in sunduğu çok daha detaylı özel efektleri veya işte renk tonlamalarını videomuza uygulayabiliriz. Mesela ben burada tüm layer'ların üzerine bir adjustment layer ekliyorum ve onun üzerine de After Effects'in kendi pluginlerinden biriyle bir renk düzenlemesi yapıyorum. Ve After Effects'te yaptığımız tüm değişiklikler anında Premiere'de düzenlenmiş olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi işi bir adım daha öteye taşıyıp belki çalışma hızı olarak çok daha hantal olan ama çok daha yüksek kalite sunacak bir şekilde gelelim. RAW'larımızı Photoshop'ta açtık, kabaca düzenlemelerini yaptık ve onları bu sefer JPEG olarak değil de TIFF olarak kaydediyoruz. Bu sayede çok daha fazla renk derinliğini ve detayı fotoğrafların her birinde kaydetmiş olacağız. Ama tabii ki buna bağlı olarak dosya boyutumuz çok daha büyük olacak. Şimdi burada gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra save diyoruz ve bütün buradaki RAW fotoğrafların birer TIFF versiyonunu kaydediyor Photoshop. Daha sonra bunları Adobe Premiere aktarırken istediğimiz yolu tercih edebiliriz. İstersek ilkinde yaptığımız gibi Image Sequence deyip onları hazır bir video olarak da aktarabiliriz. İstersek hepsini bağımsız birer kare olarak da yine aktarabiliriz. Ben burada daha hızlı olması açısından Image Sequence'ı tercih edeceğim. Bu sefer yeni bir sekans oluşturuyorum ve bu sefer Ultra H D çözünürlüğü tercih ediyorum. Ve yine önceki gibi boyutlandırmamı ve diğer ayarları yapıyorum. Ve videom çıktı almaya hazır. Bu noktada neden böyle bir şey yapmak isteyeceğinizden biraz bahsedelim. Eğer internete yükleyecekseniz bu videoyu, şu an yaptığınız şeyler tamamen lüzumsuz. Çünkü zaten internette veya YouTube veya Vimeo gibi siteler videoları çok fazla sıkıştıracak ve bu kalite farkını zaten göremeyecekler internetten izleyenler. Ama eğer bu biz bu videoyu şu anda halletmek ve daha sonra kullanmak istiyorsak ve olabildiğince yüksek kalitede bunun çıktısını almak istiyorsak bu şekilde bir yöntem izleyebiliriz. Ve tabii bunu yaparken de videonun çıktısını standart internete yükleyeceğimiz video gibi değil de daha yüksek kalitede yapabiliriz. Örneğin ben internete yükleyeceğim videoları H iki yüz altmış dört formatında genelde export ediyordum ama bu sefer daha farklı bir kodek kullanacağım. QuickTime'la uyumlu olan Avid D N X H D adlı kodeği kullanacağım ve onun on bit dört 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 renk skalasına sahip formatıyla bir çıktı alacağım. Bu sayede çok yüksek kalitede bir çıktı elde etmiş olacağım. Ama dediğim gibi bunu direkt internete yüklerseniz bu kalite farkını izleyenler görmeyecek. Bunu daha sadece bunu yapmamızın sebebi daha sonra kendi kullanımımız için olabildiğince kaliteli bir görüntü elde etmekti.
Anlatacaklarım bu kadardı. Adobe Premiere'de timelapse düzenlemeyi üç farklı seviyede ele aldık. Daha basitten daha kolaya doğru gittik. Hangisi bunların sizin çalışmanız için daha uygunsa onu tercih edebilirsiniz. Umarım bu videoda bu konuda size bilgi verebilmişimdir. En başta timelapse'den bahsetmiştik. Eğer timelapse'in ne olduğunu, nasıl yapılabileceğini merak ediyorsanız o videoma kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Onun dışında kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederek bir dahaki bölümde görüşmek üzere.